Ee, imam günüş böyle o gün tur atmış orada ya, elinde efendim. şey e, evin e, şeyinden e, etrafından gezmiş dolayısıyla bizim ilçe başkanımız yaşlıca bir e, bey e, dolayısıyla ca, cami'nin e, şey cami yardımlaşma derneğinin başı e, bir e, arkadaşımız şimdi bırakın siyaseti ama cami derneği yardımlaşma şeyinin başkanı, <laughs> her türlü camiye işte faydası dokunan o e, yardımlaşma sistemini götüren kişi. Ve e, gelmiş ve videosu var yani şeyin e, kameradan Şimdi adam yani şey 40 yaşlarında falan, iri yarı bir tip. İmam denilen zat. Maaşları değil besleniyor. Ondan sonra bizimki daha ufak tefek. Yani yaşı var. Eşinin yanında bildiğin böyle küfür ederek dövmüş, ee, öldüresiye yani seni öldüreceğim falan diye komşular ayırmışlar, eşini savurmuş falan. Ee, o gün de böyle tur atınca kızı anladığım kadarıyla ve evi terk etmişler bizimkiler. Ben gidince yoldan dönüldü yani Eskişehir'e bir süre e, evi kapatıp gitmişler İşte ben e, orada gittim e, konuyu anladık falan e, hani ben geldim buyurun. <laughs> dedim. E, fakat e, çok endersan Mil Diyanet diye, Milli Diyanet mensupları diye herhalde uzun bir açılım olan bir Hı. dernek. Şimdi e, suç duyurusunda bulundu. İmamı tehditte yahte yani kireste <laughs> gibi bir arkadaşı, bir erkeği <laughs> tehdit etmişim. Güzel. Şimdi ben tekrar tehdit ediyorum. Hadi bakalım ne yapacak? Şimdi burada da anlatacağım onu. İpin ucu koptu. Hı.